Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın oğlu İmam Zeynelâbidin rahmetullahi aleyh bir gün mescitten çıkarken karşılaştığı bir adam kendisine kötü bir şekilde sövdü. Orada bulunan kimseler adama saldıracakları sırada Zeynelâbidin rahmetullahi aleyh buna mani oldu ve şöyle dedi: “Bizim bilinmeyen kusurumuz çok. Bir ihtiyacın varsa söyle ki yardım edeyim.” Bu söz o kimseyi utandırdı, aç olduğunu söyledi. İmam Zeynelâbidin rahmetullahi aleyh ona 15.000 dirhem verilmesini söyledi. Bunun üzerine adam şöyle dedi: “Şehadet ederim ki sen peygamber soyundansın.”
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.